Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Huawei'in dijitaldenge uygulamasını anlatacağım. Dijitaldenge ne işimize yarar? Genelde e, aile olan kişilerde işe yarıyor. Mesela telefonumuzu çocuğumuza veriyoruz e, ve ne kadar oyun oynadığını, oynamasını istediğimizi buradan belirleyebiliyoruz. Örnek vereyim, telefonumuzu verdik. Normal şartlarda çocuk bunu üç saat beş saat geri vermez. Ama siz istiyorsunuz ki yarım saat oynasın, telefonu geri versin. Ee, şimdi ayarlardan şu şekilde ayarlara giriyoruz. Dijitaldenge diyoruz. Dijital dengede şöyle burayı tıklıyoruz. Burada bize sorular soruyor. Bu benim telefonum veya bu çocuğumun telefonu. Bu benim telefonum diyorum. Tamam diyorum. Burada günlük ekran sürenizi ayarlayın seçeneği var. Günlük ekran sürem ne kadar olsun? Örnek vereyim, ben bu telefonu ne kadar kullanayım? İşte yedi saat kullanayım. Dinlenme günlerini buradan seçiyorum. İşte cumartesi, pazar veya farklı günler bu şekilde oluşturabiliyorum. Uygulamalara sınırlamalar koyabiliyorum. İşte mesela Facebook. Facebook süremi her zaman izin verelim mi veya kullanımı sınırlayalım mı? Sınırlarsak kaç saat sınırlayalım mesela? Diyelim ki kendimize sınır koyalım. bir saat Facebook. Bu bir saatin dışına çıktığı zaman bir saat bir dakika olmuyor ve Facebook uygulaması kapanıyor. Yani bunu kullanamıyoruz. Veya aynı şekilde buradan WhatsApp'ı veya diğer uygulamaları sınırlayabiliriz. Ee, ben de şu an oyun var mı bilmiyorum. Bir kelimelik var sanırım, aynen kelimelik. Şuradan bulayım. Mesela bu P U B G olabilir, Call of Duty olabilir gibi. Buraya geliyoruz. Örnek vereyim, çocuğumuz P U B G oynuyor. P U B G uygulamasına geliyoruz ve P U B G diyoruz ki buradan işte, ee, otuz dakika oynasın, yani yarım saat oynasın. Ayarladık. otuz dakikanın dışına çıkıldığı zaman P U B G uygulaması otomatik olarak kapanacaktır ve çocuğumuz bunu oynayamayacaktır. Diğer uygulamalar için de bunlar geçerli. Burada hem kendimizi yönetebiliriz hem çocuğumuzu yönetebiliriz. Ee, kapatmak istiyorsak da ilk geldiğimiz yerden bu şekilde devre dışı bırakabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer video faydalı olduysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.